Hoş geldiniz Sinem Hanım.
Merhabalar Ökkeş Bey, nasıl geçti yarışma bakalım?
Güzeldi, güzeldi.
Masanız güzel olmuş.
Bizim takımlardan Sinem Hanım.
E sizi bizi mi var canım? Gayet güzel olmuş.
Beyefendi çiçekleri seçmek için neredeyse tüm vaktini markette harcadı.
Aa, çiçeğinizi marketten mi aldınız?
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Simay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün neler yaşanacak sizce?
Sitede yarışmacılarla bir araya gelme fırsatımız olmadı. Bugünkü yarışmacının kim olduğunu bilmiyorum. O yüzden bir yorum yapamayacağım.
Buyurun sizi şöyle alalım.
Merhabalar.
Merhaba Simay ben.
Ökkeş ben de memnun oldum.
Sinem Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Simay ben.
Sinem ben de. Nasıl alıştınız mı siteye?
Yani pek sayılmaz.
Aa, niye ki?
Bilmem.
Zühre Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk dış ses.
Nasıl bulduk menüyü?
Vallahi güzel bir menüye benziyor. Eğer yarışmacı abi yetiştirdiyse menü güzel olur diye düşünüyorum.
O zaman buyurun sofraya.
Zühre Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ökkeş Bey.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba Sinem Hanım.
Zühre Hanım nasılsınız?
Çok heyecanlıyım Sinem Hanım.
Seval Hanım, siz de hoş geldiniz.
Merhaba dış ses.
Nasıl bir gün bizleri bekliyor sizce?
Siteye yerleşeli birkaç gün oldu ama arkadaşlarımızla tanışma fırsatımız olmadı. Ama menü bir davet menüsü değil, bakacağız.
Buyurun sofraya.
Merhabalar Ökkeş ben.
Seval, memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar herkese.
Buyurun Seval Hanım.
Nasılsınız Sinem Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim.
Şerefcan Bey, nasılsınız?
İyidir dış ses sen.
Teşekkürler. Neler bekliyorsunuz bugün?
Tatlısı çok komik gelmişti bana ama gerçekten öyle bir tatlı varmış. Kebap yemek istiyorum gerçekten, sabırsızım.
O zaman buyurun sofraya.
Merhaba, hoş gelmişsiniz.
Merhaba Ökkeş Bey değil mi?
Evet Ökkeş, memnun oldum.
Şerefcan bende.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız Şerefcan Bey?
Sağ olun Sinem Hanım, çok heyecanlıyım.
Evet, o zaman başlayalım. Sözü Ökkeş Bey'e veriyorum.
Merhabalar arkadaşlar, evimize hoş gelmişsiniz. Ben Ökkeş, Urfa'dan geliyorum. Kendi kültürümden güzel yemekler yaptım sizlere. Umarım beğenirsiniz.
Ökkeş Bey, servise başlayabilirsiniz. E biz de o zaman sizleri tanıyalım değerli yarışmacılar. Buyurun.
Ben Zühre Çıbık. Sivas'tan geliyorum. Kantin işletiyorum. Evliyim. Böyle.
Kantin işletiyorsunuz öyle mi?
Hanımefendi bize kantinlerde satılan o tatsız yavan tostlardan yapmasın da.
Ne münasebet hanımefendi. Tövbe tövbe.
Buyurun.
Ben Şerefcan Sinem Hanım, ben bekarım, sevgilim, iki köpeğim ve bir kedimle yaşıyorum. Sık sık evimde yemek davetleri veririm.
<laughs> Yarışmacılar korksun benden diyorsunuz yani.
Pek korkulacak birine benzetemedim.
Niye? Sesinden dolayı mı?
Estağfurullah, ne haddime.
Sizi de tanıyalım o zaman.
Ben Zekiye Seval Şandırtaş. Finans sorumlusuyum. Yemek yapmak en büyük hobim. Kendime çok güveniyorum.
Bu grubun bayan bilmişi sizsiniz o zaman.
Evet, hepinizden çok yemek bilgim olduğu doğrudur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Yemekteyiz.